Başı sağ tarafa gelecek abi. Mevlam rahmet eylesin. Sabırlar versin.
Orada ona resmi yaptık.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten mi? Ay sen ne vicdanlı çocukmuşsun.
Ben uzun yıl oldu görmeyeli. Yani ben küçükken birkaç kez görüştük kendisiyle. Ne kadar hatırlamasak da hani simasını hatırlamasam insan etkileniyor. Çünkü şimdi Emin albümünde o var. Onun çektiği resim var.
Evet, evet, evet.
Hatıra Param'da onun üstünde hani çek, onun çektiği resmi sembol.
Evet. Evet.
İnsan bir etkileniyor doğal olarak tanımasın.
Yani, yani. Daima onu hatırlarsın artık. Yani.
Ben dinleyemem.
Arabada
İlk başta ailesine, sevenlerine, yakınlarına, e, gazete ve televizyon camiasına başsağlığı dilemek istiyorum. E, doksan dokuz depremindeki, depremin simgesindeki o fotoğraf, e, onu çeken kendisiydi. E, ben zamanında iki üç kez kendisiyle görüştüm ufak yaşlarda. Son zamanlarda görüşme şansımız olmadı maalesef. E, depremin simgesinin fotoğrafını çekti. Yani ben onu herkese gösterdiğimiz zaman e, o fotoğrafın sahibini çeken kişinin vefat haberini almak kötü bir duygu. Sonuçta ben de kendisi birçok kez defalarca geldim. Eminim ki birçok da e, fotoğraf karelerine ölümsüzleştirmeyene e, kariyerinde başarılı olmuştur. Dediğim gibi vefat haberini öğrendik. Başsağlığı dilemeye geldik. Tekrardan ailesine, yakınlarına, sevenlerine, bütün televizyon gazete camiasına e, başsağlığı dilemek istiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem.
La rahete namazımızı dergâh-ı izzetinde kabul ve de makbul eylesin. Bizleri camiler severiz ama dünyanın malını da çok severiz. O da varislerindir. Ve hep otobüsü hemen arka tarafta cadde üzerinde sizleri bekliyor olacaktır. Hep beraber niyet edelim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Uzaktan yakından buraya kadar teşrif buyuran siz.